Merhaba arkadaşlar, bütün oyunumuzda ne var biliyor musunuz? Delik geçirme.
İp geçirme.
Evet.
Burada böyle çubuklarımız var.
Var.
Onların üstündeki renklere göre Dila sırasıyla pipetlerden ipi geçirecek.
Pembe.
Evet. Bir ayakkabı bağcığı kullandık. Renkli pipetlerimiz var.
Ey. Çıktı.
Aferin sana.
Şimdi mavi mi?
Evet.
Burada. Değil mi?
Evet kızım. Hı hı.
Oy.
Üçüncü sırada mavi var.
Ay. Ha? Şimdi çıktı mı?
Bence biraz ipi yukarı doğru çekmelisin ki ip kolayca yukarıya gelsin kızım. Şuradan çekmelisin. Evet, çek bakalım. Hı hı. İlerledikçe çekersen yukarıya daha kolay çıkar. Harikasın.
Şimdi turuncu mu?
Sen görüyorsun zaten.
Burada.
Hı hı.
Sonra sonra mor. Değil mi? Mor şurada.
Evet.
Yani yeşilin yanında. Ay, burada bir terslik kaldı.
Ne tersliği oldu? Şöyle yapsak. Üst üste olduğu için.
Ne yapalım?
Şimdi biraz iktir bakalım parmağınla. Burası biraz zor olacak. <laughs> Evet, oradan iktir. Evet. Aferin sana. Çek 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 birazcık anneciğim ki mora yetişsin değil mi ipimiz? Evet. Böyle çekmemiz daha iyi olacak. Harikasın. Aynısı oldu mu?
E? Al, al.
Göster bakalım çubuğu yanında. Şöyle tutalım. Evet. Aferin sana.
Aldı.
Süpersin. Bu bitti. Şimdi diğer çubuklarımıza geçelim mi?
Olur.
Hadi bakalım. Sırada ne var?
Diğer.
İkinci çubukta mıyız?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bak.
Evet.
Bak. Burada mor var. Burada sarı. Burada pembe. Burada mor. Burada mavi. Burada iki nerede mor?
İki tane mor var. Hadi başlayalım kızım.
İstemiyorum ben bunu.
Tamam, çıkar o zaman. <laughs>
Ve süre başladı.
Haydi bakalım.
Burada mıyız?
Hı hı.
Ama burada yeşil var. İki nerede mordu?
Tamam, önce birincisi mor. Önce birdeyiz bak. Bir de mor var. Evet.
Ee, yapabilirim, yapabilirim.
Önüne doğru çekersen daha kolay olacak herhalde.
Anne, ter diyor.
Evet.
Şimdi, şimdi sarı mı?
Harikasın.
Pembe var mı?
Sonra ne var?
Pembe.
Üçüncü sıra nerede kızım?
Üçüncü mü?
Hı hı.
Burada.
Orada pembe nerede var? Üçüncü sırada bak bakalım.
İşte burada.
Evet, işte oradan geçireceğiz şimdi de, değil mi? İpi biraz çekmelisin bence yukarıya. Harikasın.
Ay terslik oldu. Yine terslik oldu.
Yapabilirsin bence bunu.
Uy.
Bu işi halledebilirsin bence sen.
Oh.
<laughs>
Uh.
İşte böyle.
Şimdi mavi mi?
Şimdi önce biraz ipi yukarı doğru çekmelisin.
Uh.
Evet. Dördüncü sırada mavi var kızım, evet.
Sonra da mor.
Evet anneciğim.
Ah, ah.
Bu ipin kolay çıkmasını istiyorsan eğer buralardan birazcık yukarıya doğru çekmelisin ki buraya kolay yetişsin ipimiz, anladın mı? Önce biraz buradan çekeceksin.
Ne sonra burada.
Sonra buradan. Hı hı. Çek bakalım. Kartonu tut. Evet. Çek ama önce ipi çekmeden oraya girmez değil mi? Çünkü yeteri kadar ipimiz yok burada bak. Harika oluyor. Ve kızım başardı. Bravo kızım sana. Şimdi sırada ne var?
Bura.
Diğer çubuk var değil mi?
Bura.
Evet, hadi ipi çıkaralım.
Nasıl çıkaracağım ben? Oy.
<laughs> Tek tek yapacağız değil mi?
<laughs> Tutma.
Çekerken nasıl yaptık? Çıkarırken de tek tek çıkarmak daha kolay olacak. Öyle olmaz. Önce burayı çıkaracaksın. Evet. Evet. Şimdi alttan çıkar bakalım. Aynen. Ha? Evet. Şimdi birinci sıra kaldı. Onu da çıkarırsak bitecek. <laughs> Tersten mi çıkarıyorsun?
Bir taraftan çekmemiz gerekiyor. Evet, süper.
Şimdi bu taraf.
Şimdi bu da bittiğine göre seç bakalım diğeri hangisini yapacaksın. Yeşil.
Sonra da turuncu.
Turuncu mu, emin misin?
Bak burada turuncu var.
Hı hı. Üçüncü sırada, evet.
Sarı, sarı, sarı.
İkide ne var? Aferin sana.
Ulaşamadım.
Kartonu tut bir elinle de istersen. Evet.
Şimdi ne turuncu değil mi?
Evet kızım.
İkinci sırada var.
Üçüncü sırada turuncu. Evet.
Sonra da mavidir.
Önce yaptığımızla ilgilenelim. Sonrasına bakarız kızım. Şimdi ip yetişmedi. Ne yapman gerekiyor?
Ne yapmam?
<clears throat> Ne yapmalısın sence? Önce alttan çekiyorduk değil mi? İpi çekmeliydik. Evet. Önce alttan kısım. Yani buradan çekeceksin önce. Evet. Çek biraz daha. Çek, çek, çek. Şuradan biraz daha çek. Evet. Çek, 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 çek. Hı hı.
Şimdi de turuncu.
Evet.
İşte turuncu.
Turuncu mu? Dördüncü sırada ne varmış bakalım?
Pembe.
Evet.
Sonra da mavi. İşte burada mavi.
Evet kızım.
Geçiremedim.
Denersen olacaktır bence. E, çok dik tutuyorsun çünkü elini.
Oh.
Yan tutmayı dener misin? Evet. Evet. Harikasın. Gördün mü? Vazgeçmeyince problemleri çözebiliyoruz. Şimdi ipi çekmelisin tekrar. Evet. Evet. Şurayı çekeceksin. Evet. Çek, çek, çek. Evet. Harikasın kızım. Bu yan yana olanlar biraz zorlayıcı değil mi Dila?
Nasıl çıkaracağız böyle?
Ve süpersin kızım. Başardın. Yardım edeyim mi çıkartırken? <laughs>
Kendim, kendim yap- yapabilirim.
Oh, süpersin sen. Bu işi sen kendin halledeceksin öyleyse.
Hı hı.
Süpersin.
Tada!
<laughs>
Burada turuncu var şimdi.
Hı hı.
İşte.
<coughs> Aa, aa, birer ısırdım.
Çok yaşa. Ay kıyamam sana.
Biraz acımıyor. Dilim neden gözyaşlarım çıktı biliyor musun? Ama ağlamadım.
Hmm. Acıdı biraz herhalde, değil mi?
Evet. Tıp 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 uçak gibi kesilmiş gibi.
Küçükken benim, küçük, küçükken benim de öyle oluyordu Dilacığım, biliyor musun?
Hmm.
Hadi oyunumuza dönelim.
Hapşırarken mi?
Hı hı.
Çok acımadı ama.
Kıyamam sana.
Israr dilimi ısırdığımda gözyaşlarım çıktı.
Çok üzgünüm.
Şimdi yeşil mi var?
Üçüncü sırada yeşil var anneciğim. Evet.
Ah, bak az önce de öyle gördün mü?
Çok güzel.
Şimdi de neredeyiz? Mavi.
Mavi, harikasın. Şöyle çubuğumuzu da gösterelim ama dördüncü sıradayız değil mi kızım bak. Sen beşe geçiyorsun.
Dört.
Dört neresi? Dörtü gör bakalım. Orası üçtü. Hah. Bunun için ipi çekmemiz gerekiyor biraz. Evet. Evet.
Sonra da sarı.
Bence biraz daha ipi çek istersen. E, kartonu kendine çevirirsen daha e, kolay olur.
Aa, bak.
Evet kızım.
Tıpkı beşe benziyor.
Hmm, bakayım. Çok iyi fikir.
Yol gibi aynı.
Yol gibi, evet. Beş rakamı gibi oluyor değil mi? Ne kadar iyi fikir.
Oy. Sıkıştı.
Ne gerekiyor bunun için?
İşte, işte böyle.
Hı. Bunun daha bir kolay yolu var biliyor musun?
Ha?
Yani şöyle az önce gösterdiğim gibi buradan çekip sırasıyla buradan çekip. Şimdi burayı çek. Evet. Çek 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 çek. Şimdi buradan çek. Evet. Şimdi buradan çek. Evet. Çek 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 çek. Gördün mü? Daha kolay oldu değil mi? Şimdi en sonda ne var kızım?
Sarı.
Hı hı.
Ama ben beşti.
Şu diğer elinle de kartonu tutarsan daha kolay hareket edersin.
Eh. Bu.
Süper oldu.
Şap.
Çak. Harikasın.
Şimdi de ditti. Şimdi lazım.
Hı hı. Tek tek çıkaralım anneciğim. En üstten başlayalım. Daha kolay olur. Evet. Ve son çubuğumuza geldi sıra. Değil mi?
Hı hı.
Bak burada altta turuncu var.
Evet.
Burada da mor, burada da pembe, burada da mavi, burada sarı.
Başlayalım birinci sıradan.
Nerede? Burada mı?
Ne renk? Evet, oradan başlayacağız. Ne renk var birinci sırada? Evet kızım.
Sonra da mor.
Evet anneciğim.
Sonra da mavi.
Hı hı. Çek çek ipi biraz daha çek kızım.
Sonra
Evet.
sonra da pembe.
İkinci sıradayız şimdi. Onunla ilgilenelim. Önce ikinci sıradayız kızım.
Ha, morda mıyız?
İki. İki neresi? Hı hı. Aferin sana. Şimdi ikiyi yapmadan üçü düşünüyorsun. O yüzden biraz karışıklık oluyor, biliyor musun?
Ha, karışıklık yok burada.
Evet, şu an yok.
Ah,
Sırayla yaparsak üçte ne var?
mavi.
Emin misin? Üç. Üç, üç.
Pembe.
Evet, hadi bakalım. Hı hı.
Sonra mavi mi?
Evet anneciğim.
Sonra da yani dörde geçti.
Aynen öyle. Üçten sonra dört gelir.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi,
İpi çek. Evet. On sekiz.
on dokuz ve
Ve
we bekle.
<laughs> yirmi mi yoksa?
Bekle.
<laughs>
We
Ama ipe ihtiyacımız var değil mi? Aşağıdan, aşağıdan çekiyorduk değil mi bebeğim? Evet, harikasın. Bu işi öğrendim biliyor musun? Oradan da çek. Yukarıya doğru çek. Evet, evet, evet kızım. Sonuncusunu geçiriyorsun şimdi Dilacığım.
ve bitiyor. Tada.
Hı hı, geçir bakalım. Geçmedi o bence, değil mi?
Yok yok geç.
Oyunu başarıyla tamamladın. Süpersin.
Arkadaşlar YouTube sayfamızda abone olmayı.
Videolarımızı beğendiyseniz <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Görüşürüz.
Ah ben de söyleyeceğim.
Söyle. <laughs>
Abone abone YouTube sayfamızda buluşalım dersiniz. <laughs>